Evet arkadaşlar, Syokimau diye bir köye geldik. Evet, burada bir çoban ineklerini otlatıyor. Evet, bu arsayı sordum ben. Bu arsa iki kişiye aitmiş. Yarısını altı milyona satıyorlar. altı milyon Kenya şilin. Yani altı milyon çok para. Yani burada bayağı bir pahalanmış diyorlar arsalar. Yani burası bir köy. Ama havası falan çok güzel. Yeşillik. Evet, şurası da bir arsa. Galiba ev yapacak. Malzemelerini getirmiş. Burada böyle taştan yapıyorlar arkadaşlar evleri. Çoğu. Yani pirket kullanıyor genellikle de. Böyle villa <clears throat> tarzında yapanlar hep bu taşı kullanıyorlar. İçi dolu. Yani beton. Çok ağır. Yani <clears throat> böyle göstereyim isterseniz. Hakikaten çok ağır bir taş yani. O, o gördüğünüz gibi yani en az bir tanesi nereden baksanız on beş kilo vardır yani. Etrafı göstereyim size. Evet, burası devasa bir boş arsa. Görüyorsunuz. Ev yapanlar var. Bu kapıdan giriş yapılıyor buraya. Buranın içinde de bir sürü yerler var. Tabii burada güvenlik de var. Güvenlik duruyor. Şu kulübede. Ama tekmil vermeden giremiyorsunuz içeri. Nasıl bir bitkidir bu da mübarek. Görüyorsunuz, devasa bir bitki. Şu arsanın da büyüklüğüne bakın. Harika yerler. Karşılara hep villalar yapmışlar, yaşıyorlar. Yani buradan bir arsa almak lazım. Evet. Her taraf villa. Yani köyde, burası bir köy. Köyde yaşıyor burada insanlar. Şehirden uzak yani burası.
Size daha başka yerleri de göstereceğim. Abone ve beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Hava sıcaklığı otuz bir derece şu anda. İyi seyirler. Bu inekçikler de otluyor görüyorsunuz.